Bu ne oğlum bakı?
Dayı, yerimizi yeni değiştirdik. Gavurdağlılara tedbir için Kara emretti.
Git bunu kendi kafana bağla. Altına da bir etek giyip. Bu ne? İmdat. Bak bak dayına ne takiler bak. Ya yavaş git yavaş. Bilmem ki hangi buzağı bu rahat duramı.
E dayı, gözümü çok kaşındırıyor bu.
Siz niye geldiniz anlamayayım ki. Hadi ben karaya ağır konuşmaya gideyim. Anlamıyorum ki siz niye geldiniz? Önümü bile göremişsiniz.
Dayı, ben seni gözüm kapalı bile korurum.
Evet Kara Murat. Gözümsün.
Polat Alemdar, benimle görüşmeyi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Sadede gel Lale Hanım.
Halkımız çözüm için ortaya koyduğun iradeyi her zaman minnettarlıkla anacak.
Lale Hanım, politikaya gerek yok. Ne diyeceksen de.
Görüşmelere engel olmak isteyen ajanlar seni rahat bırakmadı. Ancak sen çözüm konusunda samimiysen ben senin sağ salim masaya oturmanı garanti ediyorum.
Benim lafa karnım tok. Yapabiliyorsan göster.
Nasıl oldun anne?
Biraz ağrım var. Ama iğne yaptırdım, geçer şimdi.
Selvi nerede?
Memati hava almaya çıkardı. Gelir birazdan.
Beni deli etme iş yapıyorsunuz. Bir yere gitmeyecek demedim mi size? Hava alacak madem. Tasma takar boynuna gezdirtirim.
Hava almaya dedin, ofise getirdin. Nasıl bir kafan var hiç anlamıyorum.
Buradaki hava dünyada yok.
Nerede kaldınız abi? Memur bey bir saattir sizi bekliyor.
Çok yakışmış Erhan abi. Bir yere mi gidiyorsunuz?
Nerede bacım? Senin bu eşin olacak adam düşüncesizin biri. Bir davet vereyim, dışarı çıkarayım. Kardeşlerimle eğleneyim yok.
O düğünde Erhan.
Ne oluyor?
Gel sen de imzala şunu.
Öksüz mü alıyorsun?
Evet.
Bak dönüşü yok bu işin. Boşanmam, öldürürüm.
Boşanacaksam niye evleneyim?
Düğün yapacak mısın?
Hem de davullu zurnalı, kemençeli tulumlu. Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu işten çırak çıktığımza mı yanam? Yoksa gavur dağlarla hısım olduğumza mı yanam?
Yanacak bir şey yok Zaza. Bu işe beraber girdik, sonuna kadar da beraber götüreceğiz.
Burası mı?
Burası abi.
Kaç kişiler?
Zazalar da dahil 6 kişiler.
Kimse buradan sağ çıkmayacak.
Yemin ederim. Yemin ederim ki bir daha benden izinsiz bu evden çık. Memati'yi öldürürüm.
Kocamı mı öldüreceksin?
Erender ve Piroze inşallah.
Sıpas.
Şahmeran nerede?
Polat Alemdar, muhatabım benim. Görüşmeleri benimle yapacaksın.
Sana kim söz verdi konuşuyorsun?
Konuşmaya gerek yok. Bizim taleplerimiz bunlar. Sizin bunları vermeye yetkiniz var mı?
Benim sana verecek hiçbir şeyim yok. Lale Zara, beni bu itle muhatap etmek için mi buraya getirdin?
Polat Alemdar, nerede olduğunu unutma. Burası senin çiftliğin değil.
Ben nerede olduğumu biliyorum. Sen karşında kimin olduğunu bilmiyorsun.
O zaman öğret kim olduğunu. Buradan canlı çıkamazsınız.
Ne oluyor burada?
Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Bir yanlış anlaşılma oldu.
Şahmeran'ın buraya gelip karşıma çıkacak cesareti yoksa söyleyin. Buraya kadar geldim. Kandil'de inine de gelirim.